Buradaki teşkilat yapınıza bakıyoruz. Ülkü ocaklarında yetişen o genç dimalara bakıyoruz. Ya AK Parti'ye karşı, yani iktidar partisine karşı böyle bir kırgınlık var.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü son özellikle genel seçimleri düşünüyoruz, Cumhurbaşkanı seçimini düşünüyoruz. Hep Adalet ve Kalkınma Partisi'ni Sayın Reis-i Cumhur'u böyle canhıraş şekilde destekleyen, onu böyle adım adım takip eden ve bugün hala eğer AK Parti birinci parti olarak kabul ediliyorsa çok büyük katkısı ve emeği olan bir Milliyetçi Hareket Partisi'nde insanlar diyorlar ki ya şu seçimlere biz niye aynı çatı altına girmiyoruz?
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Neden bu ittifak yerel seçimlerde olmuyor? Siz de kırgın mısınız?
Şimdi kırgınlıktan ziyade ittifakı burada Sayın İlçe Başkanım sonuna kadar bizimle birlikte, ekibiyle birlikte isteyen taraftık biz.
Hı? Hı hı.
Genel Başkanımızın şöyle bir talimatı vardır teşkilatlarına. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin olduğu belediyelerde mutlaka ittifak olacak ve o belediyeleri alacaksınız denilmişti.
Hı hı.
Ben ilk adaylığı açıklanan belediye başkan adaylarından biriyim. Ama son güne kadar ittifakı bozmamak adına, ittifaka zarar vermemek adına Cumhur İttifakı'nın bir tarafı olarak Milliyetçi Hareket Partisi bekledi.
Hı hı.
Yani Karadeniz Ereğli'de Milliyetçi Hareket Partisi son güne kadar afişlerini, posterlerini asmadı. Herhangi bir açıklama yapmadık.
Yapmadı.
Son dakikaya kadar bekledik. Ama geldik gördük ki iktidar partisi burada ittifak istemedi. Yani bizimle birlikte yol yürümek istemedi.
Hı hı.
Onların bileceği iş. Milliyetçi Hareket Partisi kendi adayıyla şu anda yolunda yürüyor.
Bunun pişmanlığını yaşarlar mı? Ne dersiniz?
Bunun pişmanlığını yaşarlar tabii.
Yaşarlar değil mi?
Evet.
Çünkü bu memlekette öyle gerçeklerle karşı karşıya geldik ki 422 oyla burada kader değişti.
Evet. Evet. Aynen. Bunun pişmanlığını yaşarlar.
Yani doğru diyorsunuz. Peki yine bir vatandaş yorumu diyor ki İlkay Özdemir'in ismi bile Adalet ve Kalkınma Partisi'nin her listesine güç verirdi.
Evet.
Yani bunu söylemek belki size karşı bir saygısızlık ama bu yorumdur.
Hı hı.
Yani bugün İlkay Özdemir'i Adalet ve Kalkınma Partisi'nin meclis aday listesinin birinci sırasına koymak artı çok büyük güçler katardı AK Parti diyenler var.
Hı hı. Evet.
Ne diyebiliriz onlara biz cevap vermeye kalksak?
İnan ki hiçbir pazarlığımız olmadı bizim onlarla.
Olmaz.
Evet, hiçbir pazarlığımız olmadı.
Hı hı.
Tabii ki İlkay Özdemir siyasette de, belediyecilikte de deneyimli bir isimdir.
Hı hı.
Herkesin tanıdığı, kabullendiği bir isimdir. Böyle bir şey olsaydı tabii ki güç katacaktık onlara ya.
Hı hı.
İki kat katacaktık güçlerine güç. Kendileri bilir. Yani bir
Kıymetli Başkan,
gücümüzü kendimiz kullanıyoruz.
2019'da hatırlıyorum. Yine kulakları çınlasın. Ben kendisini gerçekten çok severim. Talat Şeker'in çalışmalarını hep yakından takip ettik.
Evet.
Böyle onunla da programlar yaptık. Seçim bitti.
Talat Şeker için dahi bazı AK Partililer bak siz bizim aleyhimizde çalışmasaydınız biz belki hani seçimi kazanamazdık ama bu kadar da fark yemezdik diyen AK Partililer oldu.
Hı hı. Evet.
Ya aynı endişe bugün hala var biliyor musunuz parti camianızda.
Evet. Hı hı.
Yani biz şimdi bu mücadele giriyoruz. İnan göreceksin abi, AK Parti bu seçimi kaybederse bütün sorumluluğu, bütün kabahati İlkay Hanım'da ablamıza bulacaklar diyen ve bundan endişe eden bir toplumunuz da var.
Evet. Evet.
Onlara çağrınız ne olur?
Tekrar tekrar söylüyorum. Milliyetçi Hareket Partisi ilçe teşkilatı, ilçe başkanı yöneticileriyle birlikte son dakikaya kadar ittifakı beklemiştir, ittifaka zarar vermemiştir, ittifaka istemeyen taraf olmamıştır son dakikaya kadar.
Hı hı.
Ama ittifakı istemeyen AK Parti yenilgisine bir suçlu bulacaksa lütfen, lütfen o bahaneleri kendilerinde arasınlar.
Bahane ben diyelim. Evet. Kendilerinin arasında.
Yani bizden böyle bir suç isnat edeceklerse Ereğli halkı bunu gördü, yaşadı.
Hı
O gerekli cevabı halk onlara verir. Kesinlikle ve kesinlikle böyle bir şeyi kabul etmiyoruz. Bu tamamen itham olur.
hı.
Kendi yenilgilerine arayacak bir suçlu şey olur, yani arayışı olur.
Hı.
Böyle bir şey yok. Kabul edemeyiz böyle bir şey. Biz oraya gelmeyiz.
Zaman zaman saha çalışmasını yaparken olumsuzluklarla karşılaştığınız da söyleniyor başkanım.
Evet.
Şu insanlar bilgilensin açısından söylüyorum. Asla yani olayı provoke etmek gibi bir niyetim yok ama AK Partililerle yaşadığınız bir sıkıntıdan bahsedilir.
Evet. Evet. Hı. Evet.
Nedir bunun gerçek tarafı?
Aynen. Ya mesela şöyle bir şey oldu. Bu hem vicdanları yaraladı, hem ilçe başkanımı üzdü, hem beni üzdü, hem de o günkü ekip arkadaşlarımı üzdü.
Hı hı.
Sanırım Kepez mevkisindeyiz.
Hı hı.
AK Parti hizmet aracını gördük. Ben gayet centilmen bir şekilde araçlarına yaklaştım, ellerini sıktım, başarılar diledim. Biz de sahada Cumhur İttifakı ortağıyız.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde bir oy Cumhurbaşkanımıza istedik, bir oy Milliyetçi Hareket Partisi'ne istedik.
Hı hı.
Yani bunu böyle şey olarak buna atıf da olabilir ya da yarı şakalaşma da olabilir.
Hı hı.
Yani o günkü oradaki gerilimi biraz azaltıp böyle bir samimiyet kurma adına da olabilir.
Hı hı.
Oradaki hanımefendi dedim ki, o da yetkili bir şahıs.
Hı hı.
Hanımefendiye dedim ki bir oy size bir oy bize isteyin dedim.
Hı hı.
Sert bir tepki. Biz dedi Halil Posbıyık'a gidecek oylara destek vermeyiz dedi. Bakar mısınız? Yani Milliyetçi Hareket Partisi'ne verilen oyu Halil Posbıyık'a giden oylar olarak niteleyen bir AK Parti var karşımızda.
Ha, o zaman ben de sorarım ki şu andaki mevcut belediye başkan adayları acaba bundan önce kime destek vermişti?
O.
Önce bir onun hesabını versinler. Ondan sonra da benim helal oylarıma, Milliyetçi Hareket Partisi'ne gelecek helal oylarıma tek tek o ayaklarımıza kara su inerek o işte o korkunç reklamları yapmayarak tek tek o insanların elini sıkarak aldığım helal oylarıma Halil Posbıyık'a giden oylar diyemezler.
Hı hı.
Çünkü ben onlar kadar kolay oy devşiremiyorum Ereğli'de. Ben tek tek çalışarak kendime onlara güven duygusu vererek alıyorum ben o oyları.
Hı hı.
Onun için o oylara, o helal oylara laf ettirtmem. Bunu da buradan bilmelerini isterim.
Muhterem Başkanım, ilk sorularda karşımıza gelen bir vatandaş yorumu vardı ya, o zaman vatandaş haklı.
Evet.
Diyordu ki bize bir genç MHP'li kardeşimiz, yani biz bundan önce böyle şeyler yaşadık.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Demek ki bunlar seçimi kaybederlerse İlkay ablamızı da sorumlu tutar diyorlar. Demek haklılar o zaman.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü her suçlu suçunu itiraf etmez, suçuna bir iştirakçı arar.
İştirakçılar.
Aynen öyle.